Ben geldim, gördüm burada yerdeydi, ışıkta durmuştuk. Geldim geçtim, arabamı park ettim, hemen montumun üstüne koydum ki ıslanmaya. Zaten sırılsıklam olmuştu çocuk. Şu abi de gördü zaten, ortadaki var ya, çarpanı görmüş.
Yok, ben araba boşaltıyorum burada. Yani ses geldi birden. Tam döndüğümde araba sürüklenirken tam dibindeydi şey. Motosikletin tam dibindeydi. Yeni kasa Ford Connect'ler var ya. Yani gri mi siyah mı füme mi bilmiyorum. Işıktan tam belli değil yani.
Vurdu kaçtı durma, doğru mu?
Yani iki araç vardı. Bir beyaz araç daha vardı yanında. Hangisi vurdu onu bilmiyorum. İkisi birden. Ama en yakın olan Ford Connect arkasında. Tam dibindeydi yani. Hiçbir araba da durmadı yani arkasında. Vurduktan sonra duran da olmadı. Bastı gittiler yani.
Jonas hangi Jonas?
Islanmış ya.